Sevgili matematik dostlarım merhabalar. Trigonometri 3 özelle karşınızdayım. 4 tane soru paylaşmayı planlıyorum bu videomda. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu aileyi beraber büyüteceğiz. Ya hocam hadi başla diyorsunuz. Haydi başlayalım. Cos 36 eksi cos 72 değeri nedir diye sordu. Ben geometriksel bir çözüm yaklaşımıyla çözmek istediğim için bir tepe açısından dikkat. Aynı işlemi üçgenleri dikdörtgene tamamlamak için de uzatayım. Bu üçgenimize gördünüz. Daha sonra paralel olacak şekilde uzattım. Ve tabi paralel olacak şekilde uzattım da ne oldu bakalım. Eğer bir düzgün beşgende simetri ekseni çiziyorsanız diktir. Açılarımızda açıortay olduğunu söyleriz. 108 derece bir iç açıya sahiptir düzgün beşgen. Biliyoruzdur umarım. 54 derece, 54 derece. 90 derecelik açılar almıştık burada. Yani birbirine paralel olsun istedim. Düzgün beşgenin bir kenar uzunluğunu 2 almak istiyorum kolay olsun diye 2 aldım. 54 ise 90 dereceden 54 çıkarsa 36, 54. Altta bir üçgenimiz var. 8 derece ise 108 çıkarttım 180'den 72 derece. 18 derece. Sorduğumuz soru kosinüs 36 eksi cos 72'nin değeri nedir? Cos 36'yı yukarıdaki üçgende bulabilirim. Tabanımız artı 1 ise yukarıdaki uzunluğumuzu harflendirelim. DEF üçgeni için baktığımızda A artı 1, o halde D uzunluğu artı 1. Buradaki uzunluğa baktığımızda da 15, 18, 72, 90 üçgenini de kullanmak gerekiyor. Kosinüs 36 komşu dikkenar uzunluğu bölü hipotenüs uzunluğu. Komşu dikkenar uzunluğu artı 1. Hipotenüs uzunluğu 2 olduğu için artı 1 bölü 2. Eksi kosinüs 72 ise komşu dikkenar uzunluğu A birim, hipotenüs uzunluğu 2'dir. Artı 1'den A çıktı 1. Paydaları zaten 2 olduğu için 2. Cevabımız 1 bölü 2 olduğunu söylerdik. Geometrik olarak çözmek gerçekten çok hoş oldu diye düşünüyorum. İkinci sorumuz şöyle. 1 bölü sin n çarpı sin n artı 1 eşittir 1 bölü sin 1 çarpı kotanjant n eksi kotanjant n artı 1 eşitliğini kullanarak 1 bölü sin 30 çarpı sin 31 artı 1 bölü sin 32 çarpı sin 33 artı nokta nokta 1 bölü sin 148 çarpı sin 149 işleminin sonucu kaçtır? 1 bölü sin 30 çarpı 1 bölü sin 31'i biz n yerine 30 yazarsam 1 bölü sin 1 çarpı kotanjant 30 eksi kotanjant 31 yazabilirim.
Peki sevgili matematik dostum, 1 bölü sin 32 çarpı sin 33'ü nasıl yazabiliriz? 1 bölü sin 1 çarpı yerine 32 yazdığım için kotanjant 32 eksi kotanjant 33 diyebilirim. Bu işlemi 1 bölü sin 148 çarpı sin 149'a kadar gidersek 1 bölü sin 1 çarpı kotanjant 148 eksi kotanjant 149 olarak bulabilirdim. Şimdi bu ifadelerin hepsini toplamak istediğim için 1 bölü sin 1 parantezinde öncelikle kotanjant 30'dan başlamıştım. Kotanjant 30 eksi kotanjant 31, kotanjantları pozitif olanlarını bir arada toplamak istiyorum. Kotanjant 30 artı kotanjant 32 artı nokta nokta kotanjant 148 eksi parantezini aldığımda da kotanjant 31, kotanjant 33 nokta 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 kotanjant 149 olarak bulabilirdim. Kotanjantta biz biliyoruz ki kotanjant x ile kotanjant 180 eksi x'in toplamı kaçtır acaba? 0 mıdır? Neden? Çünkü ikinci bölgede kotanjantın işareti eksi, 180'den çıkarttığımda da eksi kotanjant x olduğu için 0. Bunu kullanmaya çalışalım. Acaba birbirini bütünleyen açılar var mı? 32'nin bütünleyeni 148. Kotanjant 32 ile kotanjant 148'in toplamı birbirini bütünlediği için 0. Kotanjant 34 ile kotanjant 146 derecenin toplamı 0. Ortada ne kalıyor sadece? Birbirini 180'e tamamlayan 90 var. Bir tek kalan kotanjant 90. Kotanjant 90 cos 90 bölü sin 90 olduğu için cos 90 0, sin 91 demek kotanjant 90 0 geldi. Şunu söyleyebiliriz. Kotanjant 32'den kotanjant 148'e kadar olan sayıların toplamları 0. Sadece kotanjant 30 kaldı. Kotanjant 31 ile kotanjant 149'un toplamı bütünler açıları olduğu için 31 ile 149 sıfırladı. Kotanjant 33 ile kotanjant 147'nin toplamı da 0. Ortada hiçbir açımız yok. Kotanjant 89 ile kotanjant 91 var. O da 0. O halde biz sağ tarafın sıfırlandığını görüyoruz. Sorumuzun cevabı da 1 bölü sin 1 çarpı kotanjant 30. Kotanjant 30 tanjant 60 olduğu için tanjant 60'ı herkes biliyordur herhalde kök 3 olduğunu. Cevabımız kök 3 bölü sin 1 olarak bulunması gerekiyordu.
Sevgili matematik dostlarım, trigonometri özel 3'ün AİME sorusundayız. 1 bölü sin 45 çarpı sin 46 artı 1 bölü sin 47 çarpı sin 48 artı nokta nokta 1 bölü sin 133 çarpı sin 134 işlemi sonucunu bulunuz demiş. 1 bölü sin n çarpı sin n artı 1'in değeri 1 bölü sin 1 çarpı kotanjant n eksi kotanjant n artı 1 eşitliğini kullanmak istiyorum. 1 bölü sin 45 çarpı sin 46'nın değeri sin 46'nın değeri 1 bölü sin 1 çarpı kotanjant 45 eksi kotanjant 46'dır. 1 bölü sin 47 çarpı sin 48'in değeri 1 bölü sin 1 çarpı kotanjant 47 eksi kotanjant 48 olduğunu söyleriz. Bir önceki sorunun aynısı zaten. 1 bölü sin 133 çarpı sin 134. 1 bölü sin 1 kotanjant 133 eksi kotanjant 134'ün değerini bulmamı istiyor. Alt alta topladığımızda karşımıza gelecek değerde sorulan ifadenin sonucuna ben büyük A demek istiyorum. 1 bölü sin 1 parantezini aldığımızda artı olanları kendi arasında toplarsak kotanjant 45 artı kotanjant 47 artı kotanjant 49 nokta nokta kotanjant 133 eksi kotanjant 46 artı nokta nokta kotanjant 134 olarak bulunabilir. Birbirini 180'e tamamlayan açılar var mı? 47 ile kotanjant 133, kotanjant 49'da kotanjant 131. Sağ tarafta şu bölgenin değeri kaçtır sevgili matematik dostum? Hocam 0 diyorsunuz, doğru söylüyorsun. 1 bölü sin 1 parantezini aldığımızda kotanjant 45 1 artı 0 eksi. Kotanjant 46 ile kotanjant 134 birbirini bütünlediği için 0. 48 de kotanjant 132'nin toplamı 0. Hep sıfırladı. 0 cevabımız da 1 bölü sin 1 olarak bulunabilir. Belki kosekant 1 diye de açabiliriz. Tabi derece olduğunu da unutmayalım. Son sorumuz da şöyle geliyor. Tanjant 9 eksi tanjant 27 eksi tanjant 63 artı tanjant 81 işlemi sonucu nedir?
Tanjant 9'u sin 9 bölü cos 9 artı sin 81 bölü cos 81 yazabilirim. Eksi parantezine tanjant 27 sin 27 bölü cos 27 artı tanjant 63 sin 63 bölü cos 63'tür. Şöyle yapmak istiyorum. Birbirini 90'a tamamlayan açıları isimlerini değiştirelim. Sin 9 bölü cos 9 artı sin 81 yerine cos 9 yazabilirim. Cos 81 yerine sin 9 yazdım. Eksi sin 27 bölü cos 27 artı sin 63 yerine cos 27, cos 63 yerine sin 27 yazıp da payda eşitlersek. Sin 9 ile cos 9'a genişletmem gerekir. Sin kare 9 artı cos kare 9 bölü sin 9 çarpı cos 9 eksi. Sin 27 ile genişletiyorum. Cos 27 ile genişletiyorum. Sin kare 27 bölü sin 27 cos 27 artı cos kare 27 uzatalım. Payda aynı çünkü. Sin kare 9 ile cos kare 9'un toplamı 1. Sin 9 çarpı cos 9 eksi 1 bölü sin 27 çarpı cos 27. Yarım açı formüllerini kullanmak istiyorsanız 2 ile çarpıp bölmem gerekir. 2 ile çarptım, böldüm. 2 sin 9 cos 9 sinüs 2 çarpı 9 olduğu için sin 18 eksi 2 çarpı sin 27 cos 27'nin 2 katı sin 54 demektir. 2 parantezini alırsam 1 bölü sin 18 eksi 1 bölü sin 54. Payda eşitleyelim. 2 sin 54 eksi sin 18 bölü sin 54 çarpı sin 18'dir. Dönüşüm formüllerini bilmek gerekiyor aslında. Tabii dönüşüm formülleri müfredatımıza kaldırıldığı için ben açılımını yaparak çözeyim. Sin A artı B, sin A çarpı cos B eksi sin B çarpı cos A. Sin A eksi B ise sin A çarpı cos B eksi sin B çarpı cos A'dır. Yukarıdakinin artı olduğuna dikkat edelim. Sin A artı B eksi sin A eksi B eksi artı 2 tane sin B çarpı kosinüs A'dır. A artı B'nin toplamını 54, A eksi B'de 18 olduğunu bildiğim için A artı B'nin 54, A eksi B 18. Toplarsam 2A 72, A 36, B de 18 olarak bulunur.
B yerine 36 yazalım şimdi değerimizi. 2 çarpı 2 çarpı sin B yerine 18, A yerine de 36 yazdık. Sin 54 çarpı sin 18. Sin 54'te cos 36 birbirini 90'a tamamladığı için gider. Sin 18'lerde gider. Cevabı 4 olarak bulmuş olurdum. Sevgili matematik dostları, videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Umarım güzel bir video olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.